Hepinize Rookie Boy'dan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Pills Power mıydı? Evet, Pills Power modunu tanıtacağım. Ee, bu modda değişik değişik haplar var böyle gerçek hayatta gittiğimiz ve bu haplar hepsinde e, şu olma, olması lazım ve bu, bu üç tane demir yaparak elde ediyorsunuz. İlk ilacımıza geldiğimizde Liquid Pill var. Ve bu ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, suyla yapıldığı için bir şeyi anımsatıyordur size bence. Arkadaşlar, burada bir su var mı? Aha. Bu ne lan? Ha, tamam. Şöyle. Tamam, şuraya. Şimdi ben bunu içiyorum. Su altında nefes alma geliyor. Ve gördüğünüz gibi benim bir dakika boyunca suda istediğim gibi durabiliyorum. İstediğim gibi rahat edebiliyorum. Bunun şeyi buydu. Ee, bir dakika. Son olarak şuraya bir tane koyayım da İneklerden süt alırız. Tamam. Şimdi bu Aman Booster Pill diye bir şey. Elmaslardan yapıldığına göre güçlü gibi bir şey gelecek size. Ama bunu yediğimizde zıplama desteği geliyor arkadaşlar. Ve bu e, kaç blok? Bir dört buçuk beş blok zıplıyor arkadaşlar. Evet. Bakalım. Yok, bayağı zıplıyor ya. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tam yedi blok zıplıyor arkadaşlar. Ve bayağı bir güzel bir şey yani. Elmasa göre elmasa yap için yapılıyor. Elmasa yapılıyor daha doğrusu. Şunu çık. Tamam. Geri gelelim. Spirit Pill. Bu ne işe yarıyor derseniz zehirli patatesten yapılıyor. Bunu yediğimizde arkadaşlar tam tamına açlık bir dakika boyunca geliyor. Bunu ne yapmışlar bilmiyorum. Belki böyle hani aç gezmek falan istersiniz belki bir şeyler falan. Şunu da kırayım artık. Ya of, inekler sardı etrafımızı ya. Yaptım ben. Çıkın gidin ha. Hı, şunu geçirelim lan, açlıktan öleceğim. Bayağı da bir işe yarıyor. Bunu böyle arkadaşlarınızı kandırmak için ya da bir işinize yarar belki ya. Şu gördüğünüz gibi havuçlardan yapılıyor arkadaşlar. Bunu yediğimizde bize gece görüşü ve Golden Apple'da yediğimiz geliyor diyecektim. Zaten <laughs> Golden Apple yedim daha demin. Gelmiyor. Gece görüş geliyor. Bu gece görüş ne işe yarıyor derseniz gördüğünüz gibi bir girelim mağaraya.
Mesela kapatayım. Gördüğünüz gibi bir torç varmış gibi görüyorum. Ama mesela bu olmasa böyle. Yani bu da güzel bir iş veriyor. Sadece bir dakika olması kötü bir şey. Gelelim Heartburn pile. Burn pile. Oğlum ben ateş direnci. Zaten bunların hepsi böyle kendi şeyi. Ateş direnci ne demek olduğunu biliyorsunuz. Bir lava atladığınızda hiç canınız gitmiyor. Lavda yüzüyorsunuz yani öyle. Ee, gelelim restoranlardan yapılanlar. Bunu yediğimizde sadece kuvvet geliyor. Misal ineği biz kaç vuruşta öldürüyorduk? Aa, tek attım lan. Bir dakika, kritik vurdum zaten. Aa, gördüğünüz gibi bir kılıç gibi tek atıyorsun kritikle. Bir dakika. Düz de mi tek atıyor? Yok lan, kritik vurmuş. Ya aynı kılıç gibi vuruyorsunuz. Çok iyi bir şey ya bu. Painkiller'ı bunu tanıtmak istedim size. Bu anında sağlık veriyor. Sen dur dur dur. Bekle. Ya gitti. Yine bunun ben ne işe yaradığını söyleyeyim size. Anında yani canınız hmm, nasıl desem. Bunlar da ben öylesine koyarım ama. Canınız e, Golden Apple gibi çok hızlı doluyor ama Golden Apple'dan da daha fazla do-, doluyor. Bu işe yarıyor bu. Buna gelirsek arkadaşlar, bu hapımızı içtiğimizde gördüğünüz gibi midemiz bulanıyor, bulantımız. Bak kuvvetsiz kaç vuruşta öldürüyorum? sekiz mi lan? Ve bunu hani böyle filmlerde kullanıyorlar. Ay, alkol işte. Böyle filmde çektiğinde bir şeyler yapıyorlar. Hmm. Şu enerji. Bunu içtiğimizde bize tam tamına arkadaşlar bir dakika boyunca hız geliyor. Ama bu hız hız bir değil yani bildiğimiz iksirlerden. Bayağı bir hızlı koşuyoruz. Mesela o kuvvet, biz kuvvet içtiğimizde öyle tek atamıyoruz. Bunlara özel sadece. Buna gelirsek yine böyle yapılıyor. Şunu bir içelim ya, bak bunu boya. Heh. Şu kömürden beri bunu söylemeyi unuttum. Ölüyoruz bunun içince zaten. Kaçışı yok. Wither veriyor. Wither'ın hani şey attığında Acele, hani İngilizce'de haste, bayağı hani böyle elinizi kıpırtmadan hızlı kızar. Hani böyle P V P'lerde hani bir maddede filan haste olur ya. Ya alırlar işte, çekerler öyle haste. Son sweet pill'imiz kaldı. Arkadaşlar bunun içince de bizim Golden Apple'da geldiği yenilenme geliyor. Yani bu kadar, bu da basitti yani, zor filan değildi, kabul ediyorum. Ama güzel bir moddu bana göre. Gördüğünüz gibi modların hepsi burada hepsi. Güzel bir videoydu. Hmm. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi, beğenmemeyi işte. Unutmayın arkadaşlar. Bugünlük mod tanıtımı üç kere çektim. Ee, bayağı bir uğraştım. Eğer karşılarsanız, beğenip abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.